Excel'de bir metin içerisinde geçen karaktere göre toplam alma eşittir çok e topla dedikten sonra tab tuşuna basıyorum, formülümün içerisine giriyorum. Çok e toplanın İngilizcesi SUMIFS arkadaşlar. Aralık toplamı, toplam alacağım aralığı seçiyorum ve F4 tuşuna basarak sabitliyorum. Bazı klavyelerde FN ile birlikte çalışır. Noktalı virgül. Ölçüt aralığı, ölçüt aralığı ürünlerimin yer aldığı aralığı seçiyorum ve yine F4 tuşuna basarak sabitliyorum. Noktalı virgül, burası çok önemli, dikkat. Ölçüt bir kısmına buradaki ürünü seçeceğim ama öncesine wild karakter yani joker karakterleri ekliyorum. Bakın tırnak işareti içerisinde yıldız ve birleştirme işareti yaptıktan sonra ilgili hücremi seçiyorum ve tekrar birleştirme işareti yapıp yine tırnak işareti içerisinde yıldız yapıyorum. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Bakın kalemlerin, defterlerin ve silgilerin toplamını bu şekilde kolayca bulabiliyorum.